Niye? Çok tekrar etmek ve daha çok çalışmak ihtiyacından dolayı. Evet. Dijital bağımlılık duruş bozuklukları oluşturuyor arkadaşlar. Fiziksel aktivite eksikliği, ruh hali değişikliği ki şu an en büyük sıkıntı depresyon. Depresyona bağlı olarak yine uyku problemleri, hayattan zevk almama ve tükenmişlikler bunu takip ediyor. Ve dijital bağımlılıkla beraber dikkat eksikliği. Dikkat eksikliği neden bozuluyor arkadaşlar? Yine onu da ispat edelim en baştaki arkadaşlar gibi. Şimdi burada görsel bir video izliyorsunuz ya da televizyondan bir film izliyorsunuz. Birim zaman içerisinde yirmi dört kare geçişi var. Bu kare geçişi içerisinde bir, sürekli hareketli olmasından kaynaklı dışarıda da hareketli bir şeyler istiyoruz. O yüzden dikkatimiz dışarıda dağılıyor ve biz çabuk sıkıldık diyoruz. İki, bu yirmi dört kare içerisine ürün yerleştirme şeklinde yirmi beşinci kare görselleri yerleştiriyor. Bu da normalde görme eşiğimizin dışında ama üçüncü gözün gördüğü bir şey olduğu için ayrıca bir yük ve biliş bulanıklığı getiriyor. Bu da yine neyi etkiliyor? Odaklanma ve düşünce hızımızı yavaşlatma şeklinde karşımıza çıkıyor. Ve yine akıllı telefon bağımlılığının olumsuz etkilerine bakalım arkadaşlar. Uyku problemleri, biraz önce söyledim. Görme. Dünya Sağlık Örgütü şu anda dijital nesnelerin gelişim çağındaki çocuklar başta olmak üzere miyopi göz kusurunu tetiklediği yönünde e, rapor yayınladı. Anksiyete, depresyon, radyasyon ve kilo problemleri, zihinsel tembellik vesaire. Yine arkadaşlar burayı da geçelim. Sosyal medyayla siber zorbalık ve karşılaştırma, beğenilme, beğenilmeme durumuna göre yetersizlik duygusu, benlik algısında sorunlar, verimlilik ve üretkenlikte düşüş ve dijital nesneleri bir organımız gibi algılama durumu. Evet. Ve yine oyun bağımlılığı. P U B G oynuyordum ya. Ne kadar süreyle oynadın Yavuz?
Hocam ben az oynadım da ticaret yaptığım için.
Oyunu sattım.
Aynen.
Evet, peki. Huzursuzluk, asabiyet, düşük ren duygusu, duyarsızlık, şiddete eğilimi artırıyor. Davranış bozuklukları ve değer yargılarında yozlaşma, madde bağımlılığına dönüş. Ve bağımlı bireyleri Nasıl etkiler sorusuna biraz daha de- devam ettiğimiz zaman saatlerce telefon başından kalkamamak, dijital nesneyle gömülü halde olmak, huzursuzluk ve iletişim sorunları, kavuşma isteğiyle sürekli hırçınlaşma ve tedirgin bir hal ve e, sürekli bedensel yorgunluk hissediyoruz. Şiddet içerikli oyunlar. Bunlar ciddi anlamda vicdani bölünmüşlük ve duyarsızlık oluşturduğu için sıkıntı arkadaşlar. Ve yine sosyal medya teknolojiden daha çok sosyoloji ve psikolojinin konusudur. Buna dikkat edelim. Teknoloji bir araçtır ama o aracı kullanım biçimimiz hem kültürümüzü hem de psikolojimizi etkileyebilmektedir. Dijital bağımlılıkta kimlerden şüphe edebiliriz? Bizler bağımlı mıyız sorusunun cevabı tutarsız davranışlar, iletişimsizlik, uzun süre dijital nesnelerle temas ve yoksunluk sendromu gibi bir takım tedirginliklerimiz var da varsa orada şüphe ediyoruz. Ve nedenler. Ruhsal bozukluğu olanlar eğilimli. İki, olumsuz durumlardan kaçma isteği, bölünmüş ailelerde, çatırdayan ailelerde veya mutsuzluk gibi yapısal problemi, melankolik kişilik bozukluğu olanlarda, aile akran baskısı ve asosyal yaşantı. Bugün televizyonda da bunu sordular. Asosyal yaşantı ciddi bir bağımlılık nedenidir. Çünkü kendini orada daha rahat ifade edebiliyor. Avantaja dönüştürülebilir mi Yavuz'da olduğu gibi? Dönüştürülebilir. Değil mi Yavuz?
Aynen hocam.
<laughs> Yavuz avantaja dönüştürmüş. Peki, değişken ödüller, durma işaretinin olmaması ve alışkanlıklar bir bağımlılığa dönüşebiliyor. Yine Lisa Marlowe diyor ki, telefonda konuşuyormuş gibi yaptıklarını dolayısıyla yüz yüze temastan kaçınmak için yapıyorlar. Bugün tüm arkadaşlarda bu var. Durakta bakıyorsun beklerken bu. Otobüste bu. Sürekli elinde. Bu mekan olarak insanların iletişimini bloke eden bir simgeye dönüşüyor. Benimle uğraşma, ben buradayım. Ve öğrencilerimiz kitap yerine herkes masanın üstüne bunu getiriyor. Sanki iş adamı anlık görüşmeleri var, birileri arayacak da bir şeyleri kaçıracakmış gibi. Bu bağımlılık değil de nedir arkadaşlar? Peki bıraktığı etkiler, bıraktığı etkiler mutsuzluk, hayattan zevk almama ve kendini güvende hissetmeme, sürekli paranoya ve şizofren belirtileri. Geçen Nevzat Tarhan Hoca ile beraberdik bir komisyonda. Aynen şu anda şizofren göstergeleri yaptığı gibi beynin bir kısmını hücreleri öldürdüğü yönünde bilimsel bulgular var. Hücreleri nasıl öldürüyor? İki şekilde. Bir, S A R değeri ve radyasyon etkisiyle. İki, kullanılmayan beyin hücreleri tembelleştiği için, her şeye hazır konduğumuz için, nitekim bununla ilgili Hollanda'da yapılan bir araştırmada on yıl sonra kreatif yani yaratıcı düşünceyi, yaratıcı düşünceyi ortaya koyabilecek maalesef çocuklarımız olmayacak görüyor. O halde sürekli takip kültüründe olan edilgen çocuklarda, arkadaşlarda ciddi bir sorun olacak. Biraz önce de dediğim gibi içerik üreterek pazarlıyorsanız, paylaşıyorsanız sıkıntı yok. Düşük benlik algısı, intikam alma duygusu, cazip dijital içerikler, öğretimle ilgili yetersizlikler vesaire teknoloji kullanımını giderek hızlandırıyor. Peki sağlıksız dijitalleşmenin başka sonuçları var mı? Evet. Bakın size subliminal mesajlardan bahsedeceğim. Fiziksel rahatsızlıklar oluşturuyor mu? Evet. Ruhsal bozukluklar? Evet. Olumsuz durumlardan kaçma ve asosyal yaşantı. Burada mı? Bağımlılığı pekiştirmek için de sürekli bunlardan herhangi birini hafızamızda sürekli tutuyor, elimizde, ayağımızda her zaman bunu yaşam haline getiriyorsak evet. Durma işaretinin olmaması ayrı bir peki.